Merhaba arkadaşlar. Genç Hayat ODTÜ olarak bugün 100. Yılda bir eve çıkmanın ne kadar masraflı olduğuna dair bir video hazırlıyoruz. Bu video için eve yeni çıkmayı düşünen makine mühendisliği 3. sınıf öğrencisi Batuhan Aktaş'la birlikteyiz. Hoş geldin Batuhan.
Hoş buldum, merhabalar.
Bugün 100. Yıldaki evlere bakacağız ve aşağı yukarı işte evin eşyaları ne kadar tutuyor, işte faturalarla birlikte, açtırma bedelleriyle birlikte eve ne kadar para harcıyoruz.
Evet.
Bunun genel bir hesabını çıkaracağız.
Hı hı.
Hazırsan başlayalım.
Evet, hadi başlayalım bakalım.
Evet, şimdi bir tane ev bulduk.
Evet,
Burada giriş katta bir ev. Dilersen o eve bir bakalım, bir fiyatını bir soralım.
bir bakalım. Arayalım numarayı gerekirse.
Aynen. Peki Batuhan, bu ev ne kadar?
Valla 2500 liraymış. Ama eşyalı diyorlar ama yine de eşyalı olmasından bağımsız olarak bu kadar para verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu biraz pahalı bir evmiş.
Evet, başka bir eve bakalım o zaman.
Bir de giriş katı olmasına rağmen.
Evet, şimdi başka bir evin önündeyiz. Batuhan, bu evi bize biraz tarif eder misin kirasıyla birlikte?
Evet, biraz yürüdük, biraz daha geldik. Yeşil alanın oraya geldik ve burada giriş katta yine bir daire bulduk. Aradık numarayı ve burası da tutulmuş. 1600 liraya tutulmuş ki aslında güzel gözüküyor.
Hı hı.
Durumu çok kötü değil. Giriş kat olmasına rağmen parmaklık olmaması dikkatimizi çekti bizim de.
Hı hı.
Ama 1600 lira şu an hani güzel bir fiyat olabilir yani ama tutulmuş dediğimiz gibi. Evler bu aralar kapış kapış diyebiliriz.
Evet, öğrenciler yavaş yavaş geliyor.
Evet, geliyor buralara doğru.
Devam. Şimdi başka bir evin önündeyiz.
Evet.
Burası ikinci katta bir ev.
Evet, ben ev arayan bir erkek ODTÜ öğrencisi olarak bu güzel ve içime sinen evi tutamıyorum.
Burayı bize biraz değerlendirir misin?
Çünkü ev sahibimiz sadece kadınlara vermek istiyormuş. Bunun dışında bu arada öğrenciye vermek istemeyen, sadece aileye vermek isteyen, ne bileyim sadece Fenerbahçelilere vermek isteyen böyle bir ev sahiplerinin şeyleri var. Burası da onlardan biri. Ben burayı tutamıyorum. Her ne kadar içime sinse de. Evin içi de gayet güzeldi bu arada. Kaçtı kirası?
1700 sanırım.
1700 dediler. Aslında kaç? 1800'müş. 1800 demişler burada.
Küçük bir düzeltme aldık.
Evet.
<laughs>
1800 lira şu an baktığımız evler arasında iyi bir fiyat. Hem giriş katı değil. Farkındaysanız sabahtan beri giriş katı evlere rast geliyoruz. Ama dediğim gibi kadın öğrencilere duyurulur.
Şimdi başka bir evin önündeyiz.
Evet. Ki farkındaysan koskoca mahallede neredeyse 4-5 ev bulabildik.
Bu evde giriş kat.
Oturmaya müsait. İçeri giremiyorduk. O yüzden biz de kapıda yazan numarayı aradık. Ve evle ilgili bilgi alalım diyerekten. Evin kirası 1800 liraymış. Depozito olarak bir kira alıyorlar. Bir 1800 de depozitoya verilecek. Fakat şöyle bir durum var. Hani evin içini göremediğimiz için sormak zorunda hissettim kendimi. Evin içi nasıl durumda filan. Berbatmış. Mutfağı, banyosu çok kötü durumdaymış. Hatta söylenilene göre önceki kiracıların evden kaçtığı söyleniyor. Tercih edilmesi zor bir ev.
Şimdi 100. Yılda aslında bulabildiğimiz neredeyse bütün ilanlara sorduk. Sen genel olarak ne düşünüyorsun buradaki evlerle ilgili?
Öncelikle çok az seçeneğimiz vardı. Ve olan seçeneklerimizde de çok gönlümüze göre bir fiyat bulamadık. Bulsak da içini beğenmedik. Ve hani emlakçı araya girdiğinde, depozito hesaba katıldığında birazcık daha da masraflar artıyor. Bugünlük aramamız son buldu aslında. İlerleyen günlerde yeni ilanlara bakacağız. Yeni evler bulmaya çalışacağız ama 100. Yılda ev bulmak kolay değil gerçekten.
Evet, özellikle bu dönemde öğrencilerin çok çıktığı bir dönem olduğu için biraz daha zor oluyor.
Evet. Herkes okullarında başlamasıyla buraya doğru artık göç başlıyor. Ki ben de o gayeyle geldim zaten. Artık geleyim eve çıkayım. Çünkü yurtlar artık çok cazip tercihler olmamaya başladı. Şimdi gidip evin içiyle ilgili araştırmalar yapmamız lazım. Ne dersin?
Güzel bir şey ama şeyi de söyleyebiliriz bence. Yani ortalama olarak aslında burada baktığımız evler 1800 civarındaydı. Depozito olarak da genelde 100. Yılda bir kira bedeli bizden bekleniyor.
Kira, aynen. Aynen öyle. Eğer çok gaddar bir satıcıya denk gelmezseniz tabii. Çünkü duyuyoruz iki kira depozito alanlar falan da varmış yani.
Peki o zaman artık bir kahve eşliğinde evin eşyalarına bakmaya geçebiliriz.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.
Evet, şimdi dışarıda gittik, evlere baktık, çeşitli evler gördük ama evimizin içi hala boş.
Aynen.
Biz de o yüzden şimdi başka bir öğrenci evine oturduk, ev bakmak üzere.
Ya aslında şey seçeneklerimiz de varmış. Hani eşyalı ev de var kiralık olarak ama gerçekten de eşyalar çok kullanılası değil. Çok eskimişler ve o yüzden de o eşyalara ekstradan o paraları vermek sanki mantıklı değil. Özellikle kısa süreli düşünmüyorsak evi eşyasız tutup sonradan eşyaları doldurmak daha mantıklı gibi gözüküyor.
Bunun için ne seçeneklerimiz var?
Ne seçeneklerimiz var? Mesela ODTÜ'lü bir öğrenci evinin eşyalarını nereden alır?
Şöyle birkaç seçeneğimiz var bunun için. Anladığım kadarıyla. Burada Facebook grupları devreye giriyor. ODTÜ'lüden adlı bir Facebook grubu var. Burada öğrenciler kullanmış olduğu ve artık kullanmayacağı olduğu eşyalarını satışa sunuyor ikinci el olarak. Ve epey de bir sirkülasyon var burada anladığım kadarıyla. Onun dışında tabii duyduğum kadarıyla 100. Yılda direkt bu işi yapan spotçu mağazalar da var. Hem de gayet, gayet de işlerini güzel yapıyorlar gibi duydum arkadaşlarımdan. Hani gidip böyle tek tük birini oradan birini oradan almak yerine hepsini bir yerden almak gibi bir arzusu varsa öğrencinin gidip böyle bir pazarlıkla spotçu mağazasından da alınabilir ama ODTÜ'lüden Facebook mesela bir şeye ihtiyacım var. Almışsın işte perdeye de ihtiyacım var. ODTÜ'lüden'e bakıp buradan sadece perdelere bakıp perde de alabiliriz mesela örneğin.
Hı hı. O zaman yavaş yavaş eşyalara bakalım birlikte.
Ha, bakalım. Bahsettiğimiz ODTÜ'lüden grubundayız.
Hı hı.
Sizlere gezip bakacağız. Ne kaç paraymış.
Şimdi mesela bir çamaşır makinesi var karşımıza çıkan.
Evet. Bosch marka.
<laughs> Aynen. Bosch marka. 300 liraya satıyorlar bu çamaşır makinesini. Yani düşünülebilir.
Ne diyor? Ne diyor mesela? Ses çıkarabiliyor. Çıkarır. Çıkarır. Ondan sonra başka bir sorun yok. Yıkıyormuş yani.
Evet.
Ses çıkartıyormuş ki o olur.
Olur.
O olur.
Öğrenci evinde çok da...
300 300 liraya şöyle muhtemelen bu 15 yıllık filan bir makine ama çalışır durumda.
Hı hı.
İş görür bir makine 300 TL'ye satılıyor mesela.
Hı hı. Tamam, devam edelim. Bu bir aklımızda kalsın. Belki başka bir şey buluruz. Burada çok uzun bir <laughs> ilan var.
Evet, çünkü bir sürü şeyini satıyor anladığım kadarıyla.
Evet. Mesela burada bir tane çamaşır makinesi var. 200 lira ve daha da iyi görünüyor yani.
Heh, daha da temiz gözüküyor.
Daha yeni. Aynen.
Yine aynı markadayız.
Aynen.
Ama detaylı bilgi verilmiş mi?
Bakayım. Yok gibi. Görmüyorum ben. Sadece çamaşır makinesi yazılmış.
Yani çamaşır makinesini anladığımız kadarıyla 200-300 liraya alabiliyoruz ikinci el olarak.
Aynen. Aşağı yukarı öyle bir hesap yapabiliriz. Peki burada başka ne var? Mesela yemek masası ve 6 sandalyeyi 800 lira.
Mesela bu bana kulağımı tırmaladı birazcık.
Evet, değil mi? Yani 800 liraya sıfır bulunur mu?
Bulunmaz.
<laughs> Tabii.
<laughs> <laughs> Ama 800 lira ikinci elde olması gibime geldi yani.
<laughs> Evet, değil mi? Bence de. Çok haklısın. Mesela buzdolabı var 150 lira. İyi gibi bu.
Hı. Ama sanki orada bir insanın şey oluyor ama. Nesi var acaba ki bunun diye düşünüyor insan ama
Evet. Mesela burada tutma yerinin olmadığını <laughs> görüyoruz.
mesela ve tek kapaklı anladığım kadarıyla.
Evet. Tamam, daha iyileri vardır. Bir tık daha mesela pahalıya ama tamam, devam edelim birazcık.
Kesin. Kesin.
Başka ilanlara bakalım.
Hı hı.
Bu grupta arada farklı şeyler de var.
Burada evet.
Mesela işte aynen, yani öğrencilerin kendi el emeği yaptığı şeyler falan filan da satılabiliyor ya da akrabalarının kitaplar satılıyor mesela.
Sadece ikinci el şey değil bu grup.
Evet.
Merhabalar. Pazar günü taşınacağım için en geç 14'ü akşamı bilmem nereden alınması gerekiyor.
Bu akşam.
4 ay önce Adore Mobilya'dan alındı. 160 TL'ye bir çift kişilik yatak görüyorum. Ve durumu da iyi gibi.
Evet. İyi gibi. Mesela bu alınır.
Ben alırdım.
Evet, ben de alabilirdim yani.
Ben alırdım. Hatta bunu bir kenara yazalım.
İyi de duruyor. Aynen, yazalım bunu. Yazmıyoruz.
160 liraya bir çift kişilik yatağımız var. Adore Mobilya'dan alınmış.
Aynen. Burada bir takım ilanlar.
Onun dışında
Mesela küçük sehpa varmış burada. Verilik.
Verilik mi?
Aynen.
O ne demek?
İşte beleş veriyor sana.
Ha, verilik.
<laughs> Aynen. Mesela bu net alındı bile yani. Hani şu an gittik falan.
Tabii. Neden alınmasın ki? Bir işe yarar.
Mesela burada masa sandalye diyor. Biraz bakalım.
Yani bu
Masa sandalye iyi gibi ya.
masa sandalyesi güzel.
150.
Koltukları pek iç açıcı değil.
Evet. Evet, eski gibi duruyor birazcık. Bakalım başka, süpürge 50 lira.
Süpürge 50 lira. Elektrikli süpürge.
Bak burada da 150 liraya bir buzdolabı var.
Ocak
Ocak.
50 lira. Genelde
Ocağın piyasası bu gibi ya. 50 lira.
bu arada hani ocaklar 100. Yıldaki böyle küçük dükkanlarda filan genelde 100.
Hı hı.
Yıldaki ocaklar tezgaha şey değil. Ayrıdan alınıp konuluyor.
Hı hı.
Üstüne konuluyor. Ve hani çoğunlukla problem yaratmayan ev eşyalarımızdan birisi, ne dersin?
Hı hı. Bence de. Yani. Mesela burada da bir tane ocak görüyorum ama fiyatını <laughs> asla görmediğim. Onu satmıyormuş. Altındakileri satıyormuş. Tamam.
Hı hı.
Burada bir şey yok gibi benim gördüğüm.
Ocağımızı öğrendik. Buzdolabımızı öğrendik.
Öğrendik.
Çamaşır.
Çamaşır makinesi öğrendik. Masa sandalye bir 150 lira var ama bir düşünülebilir daha uygunu var mı diye.
Ki daha hı hı, evet.
Başka mesela yatak da bulduk bu arada.
Bulduk. Hem de güzeldi.
Çalışma masası mesela bir öğrenci için önemli bir şey.
Bu arada hani bunu şöyle düşünün. Hani yatağı evet tek başınıza alacaksınız ama çamaşır makinesini ortak alacaksınız.
Aynen. Kaç kişiyle?
Eve çıktığınız insanlarla beraber.
Genelde bir de burada 2 ya da 3 kişi.
Evet. Yani şöyle oluyor.
Evet.
Zaten bugün evleri de gezdik. 100. Yılda evler çok farklı değil. Hani <laughs> bir şey söyleyeceğim. Kameraman güldü ama. Ona güldüm.
Tamam, 100. Yılda evler çok farklı değilden <laughs> devam edebiliriz bence.
Biraz durun, aynı pozisyona gelmeye çalışın. Başla.
Ya işte evler 2 artı L diye geçiyor 100.
Hı hı.
Yılda. Zaten hepsi aynı şekilde yapılmış. Bu 5 katlı evler dediğimiz. O L salonların işte kimisi o L'nin L kısmını kapatıyor. 3 kişi kullanmak için.
Hı hı.
Kimisi orayı direkt, yani 2 kişi çıkacaksan o büyük salon gibi kullanıyor.
Hı hı.
O yüzden 2 ya da 3 kişi diyebiliriz.
Aynen.
Ama çok zor durumdaysan da 4'e tamamlanır mı Selen?
Zor gibi.
Yani bir tık konforunuz azalır.
Bir de buradaki evler biraz küçük.
Bir de tuvalet tek gibi düşünebiliriz.
Aynen. Evet Batuhan, genel olarak evlere baktık.
Hı.
Aşağı yukarı eşya şeylerinde kaba bir hesap çıkardık ve bu hesapları çıkardıktan sonra da daha derin bir nefes alabilmek için dışarıya <laughs> çıktık.
Dışarı geldik.
Sen bize genel olarak ortalama bir hesabı anlatabilir misin?
Evet, notlarımızı aldık. Zaten gördünüz. Önce 100. Yılı gezdik. Sonra eve geçip evin içine eşyalarla ilgili nasıl harcamalar yaparız diye konuştuk. Ve karşımda bir total fiyat var. İsterseniz detaylı bir daha okuyayım. Kira 1800, depozito 1800, doğalgaz 885, elektrik 180, internet 100, market 400, küçük eşyalar 1000, koltuk 150, yatak 100, çalışma masası 100, bulaşık makinesi 400, çamaşır makinesi 300, buzdolabı 200, yemek masası 200, ocak 50, ampul ekledik, ampul 100 lira dedik. Perde 150, halılar 100 ve gardırop 100 diye böyle bir kabataslak bir şey yazdık.
Hı hı. Küçük bir düzeltme orada <laughs> yazım şeyiyle kaynaklı yatağa 160 dedik sadece.
Tabii. Yok, benim okuma yanlışım bu arada.
<laughs> Yok yok.
160. Bunlar da totalde hesapladığımızda 8175 ediyor. Fakat hani bu çok yuvarlak bir hesap. Çünkü kaç kişi çıkacağınıza göre gardırop sayısı, yatak sayısı değişecektir. Evde belki hali hazırda bir gardırop olacağı için yine değişecektir. O yüzden Ama genel olarak ortalama hatta şansımızın yaver gittiği bazı durumlar da vardı. Koltuğun 150 liraya denk gelmesi gibi mesela.
Ve gayet iyi bir koltuğu
Evet. O yüzden ortalama 8500 diyelim mi? Evin içi içinde.
diyebiliriz.
Evin içi artı kira, depozito. Yani bu işe başlama fiyatı bu yani. Sonrasında tabii aylık ödemeleriniz, işte doğalgazı, interneti falan bunları hesaba katmadık. Bu işe başlama fiyatımız ortalama 8500 lira.
Çok teşekkür ediyoruz sana. Bugün bizimle birlikte bu ev gezme etkinliğini yaptığın için.
Ne demek? Benim için bir zevkti. Keşke sonuçlansaydı bugün.
Evet. Önümüzdeki günlerde umarız içine sindiği şekilde bir ev bulabilirsin. Bugün ODTÜ'ye yakın olmasıyla bilinen ve ODTÜ öğrencilerinin çok yoğunlukla kaldığı 100. Yıl Mahallesi'nde ev baktık. Aşağı yukarı ev fiyatlarını, evin içindeki eşyaların fiyatlarını tartıştık hep birlikte. Özellikle ekonomik kriz koşullarında bir öğrencinin eve çıkmasının ne kadar aslında masraflı olduğunu da hep birlikte görmüş olduk. İzlediğiniz için sizlere de teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.